Dünyanın her yerinden buraya gelen bütün misafirlerimize milli duygularımızı böyle bir uyandıralım dedik. Zamanı, çünkü zaman bir olma, birlik olma, birlikte güçlü olmak zamanı inşallah. Evet. Ben Hollanda'ya, Belçika'ya, Almanya'ya, Avusturya'ya, Özbekistan'a, Azerbaycan'a, bütün Orta Asya'daki gelen misafirlere, Avrupa'dan gelen, Türkiye'nin her yerinden, Amasya'dan, Isparta'dan, işte Van'dan gelen bütün misafirlerimize, bilhassa gençlerimize, çocuklarımıza ve aramızda olan çok değerli Nurettin hocama hoş geldin diyorum. Levent kardeşime, bütün kardeşlerimize hoş geldiniz diyorum. Evet, 7 gündür buradayız çok şükür. 7 gün sonunda mutlu bir güne ulaştık. Hakikaten 7 gün önce buraya geldiğinizde insanlar mutsuz, umutsuz böyle bakıyor, ne olacak acaba, nedir diye düşünce içindeydi. Şimdi bakıyorum en azından %70-80'inizin yüzünde bir ışıltı var. Şöyle ışıltı var. Bazıları yine mutsuz, umutsuz gibi duruyorsa da böyle süzülüyorlar. Bakalım nasıl olacak diye, bakacağız diye. İnşallah, ama hepinizin gördüm böyle 15 santim, 10 santim şeyleri attığınız kurtları, parazitleri, taşları, safra taşlarını yeşil yeşil, torba torba, parça parça etlerinizi atmışsınız. Bugün göstereceğiz. 8-9 tane geldi. Programın içinde bunları görecektiniz. İşte bunlarla yaşıyorsunuz. Aslında yaşamıyorsunuz. Onlar sizi yiyerek yaşıyor. Onlar sizi yedikçe, emdikçe siz kansız, demir eksikliği, mangan eksikliği, çinko eksikliği ve maalesef yok olup gidiyoruz. İşte şu anda 88.sini gerçekleştirdiğimiz bu sağlıklı beslenme programımızda yine başarılı bir sonuçla ortaya çıktık ve başarılı olduk. Sürdürülebilir bir şey yürütmek çok önemli biliyorsunuz. Sürdürülebilir olmak çok önemli. 2005-2006 yılından beri yaklaşık 19 yıldır hiç durmadan yılda 6, 5, 4, 3 en az 2 defa, pandemi döneminde bile 4 defa bu kampları yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. İnşallah ilkbahar beden temizliği kampımızın bu sonuncusuydu. Sonbaharda Ekim, Kasım, Aralık ayında yine sizlerle olacağız. Ben inanıyorum ki artık buradan böyle bir kızımız, çocuğumuz, torunumuzu da bu yaşlılar, anneler onları getirecek. Bilhassa yeni evlenip çocuk yapmak isteyenler, herkesi buraya davet ediyorum. İnşallah sağlıklı nesiller hepimizin geleceği olacaktır diye de söylemek istiyorum. Evet.
Bu da maranki çayımızı da gördüğünüz gibi. Maranki çay. Neydi maranki çay? Günde 10 defa, 15 defa burada içtiğimiz, içinde yeşil çay ağırlıklı 19 tane bitki. Bedeninizdeki, karaciğerinizdeki kan yağlarını, kolesterolü, mide, bağırsak parazitleri öldüren çok önemli bir yağ. Burada gördüğünüz gibi maranki yeşil çay. Herkese kamp çayını öneriyorum. Parazitlerden kurtulmanız için. Evet. Evet, söze gerek yok. Bugün şimdi biz konuştuk hep. Bugün siz konuşacaksınız. Ona göre hazır olun. Canlı yayında bütün dünyaya burada mesajımızı vereceğiz. Medyatik olmak istemeyenler konuşmasınlar. Böyle hani aman falan diye. Ama bu kamplarda çok kızımızı ve oğlumuzu evlendirdik. Onu da söyleyeyim yani. Evet. Çünkü en iyi kız burada beğenilir. Hocam nasıldı? Doğurur mu bu? Doğurur falan. Yani oğlan nasıl, uyuşturucu almış mı falan? Yok, şimdilik bir şey yok. Burada göreceksin bunları yani. Onun için evet. Önüme onlarca liste koymuş. Sağ olsun Melek Hanım, Meltem Hanım. Efendim şimdi biz hep konuştuk. Bugün konuşmayacağız. İnşallah siz de konuşacağız. Siz konuşacaksınız. Ben şimdi buradan ismini okuyacağım. Mikrofonu vereceğiz o arkadaşa burada. Mikrofon bizim Hamdi Bey. Sağ. Buyurun. Buyurun Hamdi Bey. Ne arzu? Bunu mu? Buyurun.
Evet hocam.
Estağfurullah.